Meşhedani, Türk yetkililerle ne konuştu? Irak Parlamento Başkanı Mahmud Meşhedani'nin Türkiye ziyareti soru işaretlerine neden olurken, siyasi gözlemciler Türk devletinin işgalinin engellenmesi gerektiğini ifade etti. Irak Parlamentosu'nun Sünni Başkanı Mahmud Meşhedani, 17 Şubat'ta Türkiye'yi ziyaret etti. Parlamento Başkanı Mahmud Meşhedani, Türkiye ziyareti kapsamında Ankara'da Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la bir araya geldi. Iraklı siyasi gözlemciler, Irak Parlamento Başkanı Mahmud Meşhedani'nin Türkiye ziyaretinin içeriği ve Türk yetkililerle yaptığı görüşmeler hakkında Rojnews'e konuştu. Davud Selman, Meşhedani'nin Türkiye ziyaretinin, Türk devletinin Kürdistan Bölgesi ve Irak topraklarına yönelik saldırılarını devam ettirdiği bir dönemde yapıldığına dikkat çekerek, Türkiye'nin, Kürdistan Bölgesi topraklarına yönelik saldırıları durdurulmalıdır. Iraklı yetkililerin yaptığı ziyaretlerde bu konular ele alınmalıdır. Çünkü Türkiye uluslararası hukuka göre işgal politikası izliyor. Bu saldırıları engellemek Iraklı yetkililerin sorumluluğudur ve bunu yapmalılar. Türkiye'nin Irak'ın içişlerine müdahalesi durdurulmalı, dedi. Parlamento Başkanı'nın Türkiye ziyaretinde su konusunun ele alındığını ifade eden Davud Selman, Irak'a su ile baskı yapılamayacağını ve Irak'ın güvenliğinin korunması gerektiğini bildirdi. Fetih Koalisyonu üyesi Eğit Hillali, Meşhedani'nin ziyareti hakkındaki görüşlerini şu şekilde ifade etti: Meşhedani'nin Türkiye ziyareti, hassas ve karmaşık bir süreçte gerçekleşti. Çünkü bölge çok sayıda gelişmeye sahne oluyor. Bu gelişmelerden en dikkat çekeni Türkiye'nin Kürdistan Bölgesi topraklarına devam eden saldırılarıdır. Ayrıca Dicle ve Fırat nehirlerinden gelen su konusunda yaşanan bir diğer gelişmedir. Irak'ın kendi içindeki engellerin iç siyaseti daha da karmaşık bir hale getirdiğini belirten Eğit Hillali, özellikle son dönemde taraflar arasında yaşanan gerginliğin ardından Meşhedani, Türkiye ile ilişkilerini geliştirmek isteyebilir. Bu kritik süreçte ilişkilerin geliştirilmesi, siyasi veya ekonomik destek verilmesine olanak sağlayabilir, diye konuştu. Eğit Hillali, Mahmud Meşhedani'nin Türkiye ziyaretinin amaçlarından birinin de su dosyası hakkında görüşmek olduğunu dile getirerek, devamla şunları kaydetti: Türkiye'nin Dicle ve Fırat nehirleri üzerine barajlar inşa etmesinin ardından yaşanan suyun engellenmesi sorunu Irak ile Türkiye arasındaki en belirgin sorunlardan biri haline geldi. Bu görüşmelerde Irak'ın her iki nehir üzerindeki su payı hakkında müzakere edilmiş olmalıdır.